Bize cehennemden Kur'an çok detaylı bahsediyor. Oradaki acılardan, oradaki ızdıraptan çok açık bahsediyor Allah. Fakat ahirette tam karşılığıdır ceza. Yani adam mesela birini yaktıysa Allah da onu yakar. Haşlayarak öldürürse Allah onu haşlayarak öldürür. Canını yakar yani. Veya mesela döverek öldürürse onu da orada döverler, ahirete döverler. Yani mutlaka kısas vardır. Yani karşılığı vardır. Ahiretin özelliği budur. Tam karşılığı. Ama sevapta Allah 10 misli veririm diyor. İnşallah. Şimdi cehennem deyince tabii her yeri ateş, her yeri kaynayan su tarzında değil. Yer yerdir. Yani o insanların, oradaki hak eden insanların durumuna göredir o. Yoksa cehennemin genelinde iç sıkıntısı olan karanlık, rahatsız edici ve cennete göre kıyaslandığında canını çok yakan bir sistemdir aslında. Yani sürekli cenneti görebiliyorlar çünkü. Cennetin rahatlığını, huzurunu, zevklerini, muhteşemliğini görüyorlar. Kendi hayatlarının berbatlığını da görüyorlar. Yani o cehennem mahallelerinin karanlıklığını, kirini, kötülüğünü, pisliğini, insanların çirkinliğini görüyorlar. Ve zamanın uzun olması da o sıkıntıyı meydana getiriyor.